İki, üç, dört. Önler zaten duruyor. Aha var. Burada var. Buradan benim dört beş tane dişim gitmiş ha. Üf, kızlar var bu halimizi görse çok üzülür ha. Aha arıyorlar.
Dur. Dur açma.
Ne?
Ne dedin lan sen az önce?
Aha arıyorlar.
Ondan önce oğlum, ondan önce ne dedin?
Kızlar görse çok üzülürler.
Aynen öyle.
Kızım nerede kaldı bunlar?
Yok, yok kesin bir şey oldu. Vallahi kesin bir şey oldu. Ya ben nasıl kaybettim Bora'nın izini?
Saçmalama ya. Bora'nın hızı ve öfkesine yetişebilir mi senin Güneş? Oo, içine budu ne garibimin.
Of ya, of delireceğim yani. Öyle adamlara bulaşılır mı? Bulaşılır mı öyle adamların, içsiz sapsız adamlar? Allah'ım sen koru.
Sorma ya. Ha, ha, arıyor dur. Ali, neredesiniz siz ya? Öldük herhalde meraktan.
Neredeler? Neredeler?
Ne?
Nene! Ne olmuş? Heh, geldiler, hadi.
Ha, geldiler, koş. Ay çok şükür.
Aa, çok şükür, çok şükür, çok şükür.
Aa.
Aa!
Aha.
Bora!
Aşkım.
Elif bizi görmesin diye buraya geldik.
Evet.
Ah, ah gel, gel.
Bu ne hal?
Çok acıyor, çok acıyor.
Tamam, tamam, gel, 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 gel.
Aman dikkat dikkat aman.
Aa, sana kıyamam. <laughs> Aa,
Aa!
Ne oldu böyle ya?
yavaş, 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 yavaş,
Gel.
Aa! Çok acıyor.
yavaş, gel. Yavaş, yavaş.
Bırak beni, bırak beni, bırak.
Ay aşkım dikkat et dikkat.
Aa!
Aman.
Attı kendini. Ama yani, ah, ah Bora. Ah, gel.
Aa! Dur, tamam.
Tamam, yavaş.
Aa!
Gel.
Aa! Aa! Daha da bacağım da çok acıyor.
Tamam, tamam.
Doktor yastığın üstüne koysunlar dedi bacağımda.
Hayır, gel.
Bu ne hal ya? Aşkım çok fena benzetmişler sizi. Ne oldu böyle?
Sen bir de onları gör. Sopayla dövdük.
Tabii tabii tabii. Dur.
Geldim. Oh, kıyamam ben sana. Kıyamam ben sana. Ama ben dedim, gitme dedim, yapma, bulaşma dedim. İnat ettin gittin. Şu hale bak ya. Aa, aa. Kalk hadi kalk. Böyle olmaz, hastaneye gidiyoruz. Kalk.
Yok yok yok. Oh. Ee, gittik. Gittik hastaneye gittik.
Ya tamam görüyorum gittiğiniz ama bir daha gidelim. Böyle olmaz, oturmayalım.
Hayır ant. Dur konuşunca kaburgam acıyor. Doktor dinlenmen lazım dedi. Kaburgalarım ezmiş. Ezilmiş kaburgalarım hep ezilmiş.
Ezilmiş, ezilmiş, ezilmeyen bir yerin kalmamış ki.
Aa, evet.
Evet evet doktor şey dedi, aşk dedi, her şeyi ezip geçer dedi.
Tüh.
Niye öyle dedi ki? Doktor öyle dedi.
Ya.
Aa, evet, evet Ada. Doktoru dinlemek lazım.
Doktoru dinlemek lazım Ada.
Ee, bence öpünce de geçer de siz bilirsiniz tabii.
Aa, doğru, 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 doğru tabii tabii.
Yok yok yok. Ben biliyorum neyin iyi geleceğini. Ben şimdi sana kemik suyunu bir çorba yaparım. E, ıspanak yaparım. Hu humus. Humus. En iyisi humus yapmak. Soya falan da mı alsam?
Ay kızım ne yapacaksın? Öldüreceksin mi adamı ya? Kemik suyuna çorba yeter yani, yeter.
Hey şimdi magnezyum, kalsiyum, magnezyum, fosfor. Fosfor lazım. Fosfor en iyisi balık. Balıkta fosfor gayet balıkta mevcut. Ee, şey yapayım. Tamam ben bakayım somon. Somonda fosfor had safhada. Gideyim buzlukta somon var mı bakayım. Dur çekil.
Hadi gidin, siz de gidin artık hadi.
Ha gidelim mi?
Ya.
Ya yavaş kalksın da anlayacak kız. Ee, Bora Bey geçmiş olsun.
Aa. Sağ ol Selin. Aa. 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 Sevdiğim.
Ateşin var mı diye bakayım dedim.
Ali. Ali ikna edemedim seni.
Hangi konuda?
Öpünce geçeceği konusunda. İkna olmadın mı?
Ee, çorba. İyi gelir çorba içelim biz.
Ada. Duymuyorsun beni. Beni hiç duymuyorsun. Kafanın içindeki sesler yüzünden. Teyzenlerin, ailenin yaşadıkları, şu kötü baht. Sustur artık onları.
Yapamam. Bu benim gerçeğim, ısrar etme.
Ada daha ne kadar kaçacaksın benden?
Sen bahtın gerçek olduğuna inanana kadar.
Ben bahtın gerçek olduğuna asla inanmayacağım. Asla.
Bu başına gelenler ne o zaman? Yangın, havuz, hırsız, şu halin. Bunlar tesadüf müydü Bora?
Ada seninle olaysız bir günüm bile geçmiyor ki benim. Benim normalim bu artık. Benim seninle her günüm tuhaf. Ada. Yani sen boşuna uğraşıyorsun. Tamam mı? Boşuna uğraşıyorsun.
Peki, tamam. Tamam, günah benden gitti, tamam. Hadi çorbamızı içiyoruz.
Ada yapma. İşe yaramaz.
Yaramaz. Doğru diyorsun. Soğuyunca işe yaramaz. Hadi iç. İç, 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 iç. Heh.
Ada. Ada. Ada bir şey istemiyorum artık. Gelir misin?
Humus yapıyorum. Bunların hepsi bitecek.
Ada bana bir şeyler yedirerek beni susturamazsın. Tamam mı? Senden asla vazgeçmeyeceğim. Asla.
Kapılma kızım. Kapılma. Hemen yelkenleri indiriyorsun ya. <clears throat> Ama çok tatlı.
Sırtım gerçekten ağrıyor artık.
Hmm. Bak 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 bak.
Oo.
Oo, canım mı acıyor?
Evet. Sen humus getiriyordun, ne oldu?
Humustan çok daha iyi bir fikrim var benim. Tabii. Şimdi senin kaburgaların ezilmiş ya.
Evet, çok ağrıyor.
Ben internette bir video izledim. Kaburgalarına çok iyi gelecek bir masaj öğrendim.
Videoyu izleyerek mi uzmanlaştın? Nereden biliyorsun? Boş ver.
Ben her şeyin uzmanıyımdır Bora Bey. Kalk bakayım sen. Hadi. Kalk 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 kalk.
Aa, hayır Ada, istemiyorum.
Kalkın beni dinleyin Bora Bey.
Ada bak çok ağrıyor, dönmeyeceğim istemiyorum.
Bora Bey dönün. Dön. Dön arkanı dön dön dön. Dön hadi.
Ada dönmeyeceğim.
Yüzüstü dönün. Hadi yüzüstü hadi.
Ada. A, A, Ada bak, sen artık Bora Bey deyince ben bir tedirgin oluyorum, geriliyorum.
Hadi dönün Bora Bey. Ama tedirgin olacak bir şey yok ki, saçmalama hadi. Kalk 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 kalk. Kalk hadi dön. Dön hadi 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 hadi. Ben şimdi sana şifa dağıtacağım vücudunu.
Tamam.
Hadi gel. Hadi.
Aa, Ada.
Şimdi heh. Şimdi. Heh, ver kollarını.
Aa, dur.
Kollarımızı şöyle yapalım.
Ni- niye, niye? Aa, aa, tamam.
İyi mi? İyi geldi mi?
Çok çok.
İyi geldi mi? He?
Ada delirdin mi sen?
He?
Ne yapıyorsun?
Şimdi nefesimizi çekiyoruz içimize. Ben deyince bırakıyorsun tek seferde, tamam mı?
Hayır, yapmayacağım.
Hadi bir, iki, üç, şimdi.
Yapmayacağım. <laughs> Tamam, tamam.
Heh, oldu mu?
Ah, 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 tamam.
İyi misin? İyi misin? Heh.
Ah, ne yapıyorsun Ada, delirdin mi?
Delirdim. Delirdim evet. Ya gelmişsiniz burada vicdanımla oynuyorsunuz ya. Ah, ah, uh, uh yapıyorsunuz. Yok kaburgam ezildi, yok çatladı, yok ayağım, yok bileğim, ah uh. Onlar neydi?
Tamam. Tamam. İyiydim ama şu an sakatlandım sayende. Açıklayacağım.
Açıklayacak bir şey yok. Gördüm seni, turp gibisin.
Ada. Evet, turp gibiyim, hiçbir şeyim yok. Yani kötü baht yüzünden başıma bunlar gelmedi yani. Ada, baht falan umurumda değil. Ben her şeyi senin ayarladığını biliyorum.
Aa, üstüme iyilik sağlık. Ben ne günahım alınıyor şu an.
Ada. Ada diyorum.
Hırsızı ben mi ayarladım? Dayak yemeniz benim suçum mu?
Ada bırak artık bu inadı. Bak arkasında ne var, neden korkuyorsun bilmiyorum ama ben pes etmeyeceğim. Anladın mı? Ben asla pes etmeyeceğim.
Arkasında bir şey yok. Benim sadece kötü bahtım var. Bu. Başka bir şey yok.
Tamam.
Gel. Tamam. Israr etmeyeceğim. Ne zaman istersen o zaman anlatırsın. Ne zaman istersen.
Emin misin?
Eminim. Eminim Ada. Yani sen ne zaman anlatmaya hazır olursan ben de seni dinlemeye hazırım Ada.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.